Speedy, her yerde seni arıyordum. Sana yeni yarış pistimi göstermek istiyorum. Olur Bussy. Hadi gidelim. Hadi sana yarış pistimi gezdireyim. Hadi Speedy, beni takip et. Geliyorum Bussy. Bussy, yarış pistin çok güzelmiş. Bir de benim yarış pistime gidelim mi? Bu harika olur Speedy. Vay Speedy, bu ne kadar büyük bir yarış pisti. Hadi şimdi sen beni takip et. Oh, oh, ay ben bunu iyi yapamadım. <laughs> Bu işler sana göre değil Speedy. Beni izle ve öğren. Sen de izle dostum. Haha, gördünüz mü nasıl oluyormuş arkadaşlar? Bu pist bana göre değil. Ben bu pistte sürmeye korkarım. Ben kendi pistime döneceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de gidip biraz daha antrenman yapayım. Hey hey.